Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi bugün sizden dokunulmazlık oyunu için bir menü istiyoruz. Arkadaşlar lütfen konsantre olun. Çünkü şu dakikadan sonra sergileyeceğiniz performans sizi şuradaki üç koltuğun sahibi yapabilir. Ve buradaki üç koltukta oturanlar buranın da konforunu çok iyi bilir. O yüzden her türlü hünerinizi gösterip size vereceğimiz nefis bir Bursa yöresinde tadabileceğiniz üçlemeyi yapmanızı isteyeceğiz. Bugün sizden köfte.
Evet ve, ve gayet basit benimki. Tabii ki piyaz.
E.
Heyecanlı mısınız?
Süt helvası.
Ha. Ne olabilir mesela?
Köfte, Piyaz, tatlıda da ne olur?
Süt helvası İnşallah.
Olmaz. Onu, onu yaptık. Onu geçtik. Kemal Paşa.
Aa.
Şimdi bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. Bu hafta, hafta içi Şefköy'de göstermiş olduğu üstün performanstan dolayı zaten turuncu takımımızın bir artı on beş dakikalık avantajı vardı. Bu ekibe bir de Ruşa'yı dahil ettiler. Tam çift kaymaklı lokum oldunuz siz. Ee, umarım doğru ve güzel yemek yapmayı da başarır. Burada yerinizi alırsınız.
İnşallah şef.
Bakalım.
Evet. Arkadaşlar biz sizi düşündüğümüz için piyazlarınızı geceden ısladık. Tamam. Sizden köfte piyaz Kemalpaşa etabında altmış dakikada Bu üç tane tarifi çıkartmanızı istiyoruz.
Güzel.
altmış dakika.
altmış dakika içerisinde üç tabak yemek jürinin önüne gelecek. yetmiş beş saniye içerisinde de alışverişinizi yapacaksınız. Son derece güzel, lezzetli köfteler, şahane ayarında bir piyaz ve tam tadında bir Kemalpaşa bizim damaklarımızın hakkı. Hazır mısınız etaba?
Hazırız.
O zaman...
Efendim çok lezzetli bu üçlü için ilk ekip turuncu. yetmiş beş saniyeniz var. Dükkana girip alışveriş yapıp çıkacaksınız. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Güzel. O zaman hücum.
Hadi abi. Evet neydi?
Al abi.
Maydanoz, soğan, soğan.
Kıymanı ben aldım.
Domates fazla alayım ha.
Al al.
Üzüm mü yoksa elma mı?
Al lan üzüm al, al.
Üzüm mü alayım?
Üzüm al.
Neyi?
Galeta unu.
Aldım.
Baharatların.
Aldım.
Son on.
Aldım.
sekiz. Tamam.
yedi, altı.
Kıyma
Patlıcan aldın mı?
dört, iki, bir.
üç aldın mı? Maydanoz aldınız mı?
Çıkın marketten.
Çıkın.
Bir şey unutmadınız da.
Yok, hiçbir şey unutmadım ben.
Peki sırada yeşil ve kırmızı takımlar var. Hazır mısınız arkadaşlar?
Hazırız.
Hazırız.
Markete hücum!
Allah! Yavaş ya.
At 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 at.
Devam.
Hadi abi hadi.
Az su
Canımı acıtıyorsun.
Sirkemi aldım. Baharatlarımı sen alıyorsun. Ne kaldı?
Domates.
Abi, Maydanoz aldım, soğan aldım, domates aldım, limon aldım,
Baharatları aldınız mı?
domates ben aldım, ben aldım.
Sumakları aldım.
Sumak abi ben, ben kendime aldım.
Baharatlar tamam mı? Ben aldım. Kıymayı aldın mı kıymayı?
Aldım aldım.
Tamam, tereyağını aldın mı?
Aldım.
Her şey tam mı?
Tamam.
Sen?
İki,
Tamam. Fasulyeyi aldın mı?
Haydi çıkın dışarı.
Evet, hazırsak o zaman mavi ve mor takımı alışverişlerini yapmak üzere markete yolluyoruz. Buyurun efendim.
Karbonat, sumak.
Kıymamı aldın mı?
Aldım.
Kaymak?
Aldım.
Galeta unu?
Al, almadım.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Maydanoz.
Evet efendim, öndeki turuncu takım ne kadar şanslı. Hem en önde hem de efendim on beş dakika erken başlayacaksınız.
Tabii.
Ve bence avantajları kaçırmayın.
Tabii.
Ortalığa fazla saçılmayın. Dikkatli çalışın ve gelin şuraya oturun.
Arkadaşlar, turuncu takım yetmiş beş dakikalık özel süreniz başladı.
Hadi. Hop, hadi hop. Boşaltın tepsiyi bana bırakın.
Sen mi götüreceksin Mami?
Ha?
Al götür.
Ben getireceğim.
Şimdi senden şey istiyorum. Bir tane buraya köz tavası koy. Tamam mı? Şey yapalım. Ee, biberi falan atalım, orada közlensin o.
Direkt.
Ne olacak?
Tamam.
Onlar hazır olsun yani.
Aa, burada folyo yok.
Peki Kemal Paşa yaparken neye dikkat etmek
bak, Mami.
Evet.
lazım?
Oraya bak, ortaya bak, ortaya bak. Panik yapma, tamam.
Ee, şefim hamurun
Bilmiyorum.
İyice karışmasına.
He. Yani mesela fırından çıktığı zaman hamurun nasıl bir kıvamda olması lazım sence?
Sert.
Ne kadar?
Ee, yani şey, çok sert değil ama çok yumuşak da değil.
Of, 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 of.
Yani
nasıl böyle yani şey gibi tam tam böyle, hani, heh.
kulak memesi örneğinden git. Kulak memesi örneğinden.
Kulak memesi örneğinden gidersen kulak memesinden biraz daha sert olması lazım şefim.
ah.
Püre mis gibi.
Burada fesleğen yok değil mi?
Yok, gerek yok fesleğene Murat. Türk yemeği yapıyoruz kanka, ne fesleğeni?
Türk yemeği ne? Türkiye'de yetişmiyor mu fesleğen abi?
Tam da oğlum kullanılmıyor ki.
Her domates sosla fesleğen var abi.
Türkler kullanmıyor kanka. Yani bu kebap türü yemekler de yok fesleğen.
Aa, gözüme soğan kaçtı.
Ruşa? Ruşa ne oldu gözüne?
Şefim gözüme soğan kaçtı suyu.
İyi karınca girmedi.
Eline sürme.
Ama bak eline sürersen daha da şey olur.
Yok yok sürmüyorum.
He?
İyiyim, çok iyiyim.
Mavi takımdayken hiç gözüne soğan kaçmıyordu şefim.
Öyle mi?
Evet.
Allah
hiç ağlatmadık biz onu.
Nazar değdi nazar.
Patlıcanı niye közlüyorlar?
Ne bileyim abi.
İşte onu şey yapacak herhalde. Bizim Bodrum'da şey verecek. Ee, bu köftenin yanına, pidenin yanında şey verecek. Közlenmiş patlıcan.
Çağlar.
Orada dedikodu yapıyorsunuz.
Ne oluyor bakalım orada?
Şef inşallah iyi gidiyorlardır ya.
Ha, o, <laughs> ya çok gerçekten çok sizi dostane gördüm ben burada.
Bunlar var ya.
Soğan şeyde de var, fırında çıkarayım mı?
Peki
Ay, daha yeni attın.
Doğru yaptıkları ne, yanlış yaptıkları ne?
Şef Muhammed biraz hızlanması lazım o takımda.
Mami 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 mami.
Şu an sadece soğan doğradı on beş dakikadır.
Burada kim yapıyor?
Ruşa şu an ne yaptığını bilmiyor transferin heyecanıyla.
Ne yaptığını biliyor, yok harcını yapıyor.
Tolga da diyor ki inşallah diyor bindik.
Allah sana
alamete gidiyoruz kıyamete diyor. Bakacağız. Ama şey Kemal Paşa'nın kıvamı güzel gidiyor bence.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.